Türk Kara Kuvvetleri'nin Leopard iki A dört modernizasyonu ihtiyacına yönelik olarak farklı şirketler tarafından yürütülen projeler ortaya çıktıkça, sektörü takip eden kesimin aklında da çeşitli soru işaretleri meydana geliyor. Bu yazımda bu soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Türkiye, Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçlarına binaen iki bin altı iki bin on bir yılları arasında Almanya'dan üç yüz elli dört adet, on beş adedi yedek parça Leopard iki A dört ana muharebe tankı tedarik etmiştir. Şimdi ortalığı kasıp kavuracak olan Türk Leopard'ı hep beraber tanıyalım. Türk teknoloji zirveye çıkıyor. Türk Leopard iki A dört tankları gerçek manadaki ilk muharebe sınavını ise yakın geçmişte gerçekleştirilen Fırat Kalkanı Harekatı ve Zeytin Dalı Harekatı'nda vermiştir. Bu harekatlar esnasında Leopard iki A dört aktif ve reaktif koruma yönündeki eksikliği sebebiyle yeni nesil anti-tank mühimmatlarına karşı maalesef pek de iyi bir sınav verememiştir. Yaşanan gelişmeler Leopard iki A dört tanklarının özellikle asimetrik savaşa karşı kabiliyet artırımına ihtiyaç duydukları sonucunu doğurmuştur. Bu kapsamda Leopard iki A dört tankları için birisi M altmış T tanklarının modernize edildiği Fırat M altmış T projesine benzer ve diğeri ise oldukça farklı olmak üzere iki ayrı modernizasyon projesi başlatılmıştır. İlk modernizasyon aslında otuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde Roketsan'da düzenlenen ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılım sağladığı bir tören esnasında görüntülendi. Benim de katılım sağladığım bu törendeki Leopard iki A dört, Roketsan üretimi tepkisel reaktif zırh, add-on zırh ve yüksek balistik mukavemete sahip kafes zırhla modernize edilmiştir. Özetle tank sadece zırh iyileştirmesine tabi tutulmuştur. Yapılan zırh eklemeleriyle Leopard iki A dört tankının ağırlığı elli beş tondan altmış iki tona çıkmış, ancak icra edilen arazi testlerinde istenilen performansın başarıyla sağlandığı görülmüştür. Leopard iki A dört tanklarımıza yönelik ilk modernizasyon projesi olan bu zırh iyileştirmeler kapsamında kırk adet tank modernize edilecek. Muhtemelen Aselsan tarafından üretilen elektronik sistemlerinde entegre edileceği bu tankların teslimatları ise bu yıl içerisinde başlayacak. Asıl meselemize gelelim. Şimdi ilk olarak Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Hasan Büyükdede ile Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım, yirmi üç Kasım iki bin yirmi tarihinde B M C'nin Arifiye'deki tesislerine bir ziyaret düzenledi. Bizim de savunma sanyis nokta com olarak otuz Kasım tarihli haberimizde bahsettiğimiz ziyaret esnasında Milli Ana Muharebe Tankı Altay'ın kulesinin entegre edildiği bir Leopard iki A dört görüntülendi.
Tankın kulesinin Altay'dan ana farkı ise Altay için M K E K tarafından üretilen L elli beş yüz yirmi milimetre tank topu yerine Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinde bulunan Leopard iki A dört ve M altmış T T M tankları tarafından da kullanılan L kırk dört yüz yirmi milimetre tank topunun kullanılmasıydı. Bu gelişmenin ardından tam iki ay geçti ve yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi tarihinde Milli Savunma Bakanlığı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar ve Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere'nin Arifiye'de bulunan B M C savunma yerleşkesini ziyaret ettiğini belirten bir video paylaştı. Paylaşılan videoda B M C tarafından üretilen bazı araçlara yer verildi. Bu araçların arasında Altay'la Altay Kuleli Leopard iki A dört de vardı. Roketsan, Aselsan işbirliğiyle düşük seviyede modernize edilecek kırk adet Leopard iki A dörde ek olarak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından açılan başka bir ihale kapsamında da seksen bir artı iki yüz elli opsiyon Leopard iki A dört tankı modernize edilecek. Ancak bu modernizasyon çok daha kapsamlı olacak. Yani modernizasyon paketinin içerisinde zırha ek olarak atış kontrol sistemi ve Akkor gibi daha elektroniksel bir taraf da var. Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından açılan bu kapsamlı modernizasyon ihalesinin teklife çağrı dosyasını B M C, F N S S ve Otokar firmaları aldı. B M C ve F N S S firmaları ihaleye teklif verdi ancak Otokar şirketi teklif vermedi. Yakın zamanda kazananın açıklanacağı ihale kapsamında B M C veya paletli kara platformu çözümleriyle öne çıkan F N S S ana yüklenici, Aselsan ve Roketsan ise zorunlu alt yüklenici olacaklar. Altay Kuleli Leopard iki A dört olayı ise B M C'nin kendi inisiyatifiyle gerçekleştirdiği bir olay. Şu anda Leopard iki A dört tanklarının bakım ve onarımları zaten B M C tarafından kiralanan Arifiye Tank Paleti Fabrikası'nda gerçekleştiriliyor. Leopard iki A dörtlerin bakım ve onarımını gerçekleştiren ve Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından bu tankların modernizasyonuna ilişkin ihaleye de teklif veren B M C, kendi inisiyatifiyle Leopard iki A dörde Altay Kulesi'ne entegre etti ve sonuç olarak hem Savunma Sanayi Başkanlığı'na hem de kuvvete bu yönde bir alternatif sundu. Açıkçası oldukça zekice bir ticari hamle olduğunu itiraf etmem gereken Leopard iki A dörde Altay Kulesi entegrasyonu hamlesinin ise şöyle avantajları mevcut. Altay tankıyla ortak alt sistem kullanımı sebebiyle daha düşük lojistik gider, Altay'la ortak alt sistem kullanımı sebebiyle ortak personel eğitimi, Altay A M T seri üretim ihalesini kazanan B M C'nin iki yüz elli adet yerine üç yüz otuz bir artı iki yüz elli adet Altay Kulesi üretecek olması sebebiyle birim maliyette düşüş, Leopard iki A dördün bakımıyla modernizasyonunun aynı tesiste ve aynı personeller tarafından yapılacak olması. Tabi dezavantajları da var. Bu çözüm tamamen Altay programına bağlı olacak. Altay'ın olmadığı bir ortamda bu modernizasyondan da bahsedilemez. Altay projesindeki olası riskler Leopard iki A dörde de taşınmış olacak.
Tedarik edilecek Altay kule sayısı artacağı için alt sistem tedarikçilerinin teslimatlarda problem yaşaması ihtimali mevcut. Özetle Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından iki farklı Leopard iki A dört modernizasyonu projesi yürütülüyor. Bu projelerden ilki kırk adet tankın Roketsan Aselsan işbirliğiyle düşük seviyede modernizasyonunu içeriyor. Hali hazırda modernizasyon devam ediyor. İkinci proje ise seksen bir artı iki yüz elli altı adet tankı içeriyor ve çok daha kapsamlı bir modernizasyon planı mevcut. İkinci projenin ana yüklenicisi ise F N S S ya da B M C olacak. Leopard iki A dört tankları ilk olarak bin dokuz yüz seksen beş yılında ortaya çıktı. Dönemine göre çok üstün özelliklerle tam anlamıyla bir tank katili olmak için tasarlanan Leopard iki A dört, bir başka Leopard iki A dört tarafından vurulmadıkça hem delinemez bir tanktı hem de Rheinmetall L kırk dört topuyla delemeyeceği herhangi bir tank o dönemde bulunmamaktaydı. Sovyet T yetmiş iki tankları karşısında Doğu Avrupa düzlüklerinde başarılı olmak için tasarlanan iki A dört, bütün dünyanın kendisine hayranlıkla bakmasını sağlayarak kendisinden sonra üretilen M bir Abrams, K bir ve K iki Black Panther, Type on, Altay gibi birinci sınıf tankların ilham kaynağı olmuştur. Taret kısmında eğimsiz bir zırh yapısına sahip olmasına rağmen sahip olduğu kompozit zırhla adeta yürüyen bir kale olarak görülen Leopard iki A dört tankları aynı zamanda sahip olduğu ağırlığa rağmen zorlu koşullarda da mücadele edebilmektedir. Sadece zırh, tasarım ve top konusunda değil, aynı zamanda otomatik yangın söndürme, stabilite, siper liner, optikler gibi konularda birçok yeniliğe imza atmıştır. Leopard iki A dört, Rheinmetall L kırk dört topu kullanmaktadır. iki kilometre uzaklıkta bulunan hareket halindeki bir hedefi vurabilir ve D M elli üç A bir mühimmatıyla ortalama sekiz yüz milimetrelik R H A çelik zırhını delebilmektedir. NATO standardı STANAG dört bin üç yüz seksen beşe uyumlu her türlü mühimmatı atabilen L kırk dört topu, yeni Amerikan M iki yüz seksen dokuz A dört mühimmatıyla sekiz yüz otuz milimetreyi aşabilen bir zırh delme kabiliyetine sahiptir. Alman D M serisi ve Amerikan M iki yüz seksen dokuz serisi, Sabot mühimmatlarıyla otuz yılı aşkın bir süre önce tasarlanmasına rağmen birçok tankı en yüksek korunmaya sahip olduğu ön taret yanak bölümlerinden dahi delebilmektedir. Leopard iki A dört tankı M T U M B sekiz yüz yetmiş üç K beş yüz bir dizel motoruna sahiptir. bin dört yüz yetmiş dokuz beygirlik güce sahip olan bu motor, dört zamanlı, on iki silindirli, egzoz turbo şarjlı, sıvı soğutmalı bir motordur. Maksimum yetmiş iki kilometre saatlik hıza ulaşabilir. Bir depoyla beş yüz kilometrelik menzile sahiptir. Leopard iki A dördün burulma süspansiyonu, ön tarafta avara, arkada tahrik zincir dişisi ve dört palet destek makarası bulunan yedi adet çift lastik tekerlekli yol tekerleğinin her iki tarafından oluşur. yüzde altmış dik ve yüzde otuz yatay eğimde başarılı bir şekilde görev yapabilmektedir.
Ayrıca bir nokta bir metre uzunluğundaki dik engelleri de aşabilmektedir. Leopard iki A dört tankı dönemine göre sahip olduğu zırhla delinemez bir tanktı. Sahip olduğu kompozit zırh, özellikle zırh delici A P F S D S mühimmatlarına karşı oldukça yüksek dayanıma sahiptir. Kompozit zırhına göz atmak istersek bizi ilk olarak yüksek sertlikte çelik zırh karşılamaktadır. Günümüz tanklarının tamamının kompozit zırhı çelik zırhla başlayıp biter. Gövdede çelik zırhın ardından alüminyum yedi X X X serisi arası pleksi bizi karşılamaktadır. Bu kısmın ardından çopam vari seramik ve plastik içerikli bir katman daha bulunmaktadır. Bu katmanda tungsten karbür artı pleksi veya Dyneema olabilmesi muhtemel aramid yapı artı alümina şeklinde seramet plastik içerik bulunmaktadır. En son bizi tekrar çelik zırh karşılamakta olup tank delinse bile oluşan şarapnel parçalarının mürettebata ulaşmasını minimize etmek için kevlardan yapılması muhtemel spall liner katmanı da bulunmaktadır. Tarette ise tıpkı Leopard iki A yedide olduğu gibi arkadaki yapı yerine iki plastik arası alümina ve titanyum karbür ya da iki plastik arası alümina ve tungsten karbür bulunuyor olabilir. Alüminyumun kullanılmasının en temel sebebi alüminyumun enerjiyi çok iyi iletmesidir. Yüksek enerjili sabot mühimmatlarının enerjilerini büyük oranda arkasındaki plastik katmana ileterek enerji emme konusunda çok iyi olan plastik kısımda emerek büyük oranda deliş değeri kaybettirmektedir.